5 Haziran Çevre Haftası etkinlikleri Eğirdir ilçesinde yapılan kapsamlı ve örnek bir etkinlikle başladı. 5 Haziran Dünya Çevre Günü etkinlikleri kapsamında Eğirdirli öğrenciler çevre bilincine dikkat çekmek ve farkındalık yaratmak amacıyla Eğirdir'de sahil bandında atık topladılar. Mehmet Akif Ersoy Ortaokulu öğrencileri göl şeridinde bulunan 3 kilometrelik yürüyüş yolunda atık toplayarak mesaj verdiler.
Bugün çarşıya kadar çöp toplayacağız. Eğirdir'imizi temiz tutmaya çalışacağız. Lütfen çöplerini ya da geri dönüşüm olacak şeyleri geri dönüşüm kutusuna ya da çöp kutusuna atabilirler.
Biz burada arkadaşlarımızla birlikte çevre temizliyoruz. Onlarla birlikte doğayı temiz tutmaya çalışıyoruz.
Etkinlikler ardından liman bölgesinde devam etti. Törene Vali Aydın Baruş, Eğirdir Kaymakamı Adem Çelik, Belediye Başkanı Veli Gök, protokol üyeleri ve çok sayıda davetli katıldı. Programda Gülpembe Anaokulu ile Altınkum 4-6 yaş Kur'an kursu öğrencileri tarafından yapılan sıfır atık defilesi katılımcılar tarafından büyük bir dikkatle izlendi. Eğirdir Halk Eğitim Merkezi Halk Oyunları ekiplerinin gösterisiyle devam eden programda ardından Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü sporcuları tarafından hazırlanan halk dansları, jimnastik gösterisi ve tekvando gösterisi izleyicilerin beğenisini topladı. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürü Abdullah Borca yaptığı konuşmada Eğirdir Gölü'nün önemine dikkat çekti.
Eğirdir Gölümüz çok nadide bir göl. Bununla ilgili vücudumuzun en korunası organı biliyorsunuz gözümüz. Herhangi bir tehlikeden sakınırız. Benzer şekilde Eğirdir Gölümüzü de 1994 yılından itibaren sit olarak tescillenerek, 2021'den itibaren kesin korunacak olarak korunan alan ilan ederek, 2012'den itibaren özel hükümlerle korunan alan olarak gözümüzden sakınıyoruz. Böyle özel bir alanda bu faaliyetimizi yürüyoruz. Şu anda sevinerek belirtmek isterim ki yıldan yıla bu havzada yaşadığımız, gördüğümüz çevresel sorunlar giderek azalıyor.
Bizim denetimlerimizde tespit ettiğimiz aykırılıklar giderek azalıyor. Hatta bu yıl içerisinde tespit ettiğimiz herhangi bir aykırılık bulunmuyor. Bununla ilgili memnuniyetimizi ifade etmek istiyorum.
Eğirdir Belediye Başkanı Veli Gökse, ilçede belediye olarak öncelikli işlerinin çevre olduğu mesajını katılımcılarla paylaştı.
Her türlü konuda ilçemizde özellikle çevre konusunda tüm kurumlarımız konuyu ehemmiyetle takip ediyorlar. Yapılan her türlü program ve projelerde her kurumumuz gücü nispetinde destek sağlıyor. Dolayısıyla bu anlamda artık bundan sonraki çalışmalarımızda imarda, iskanda, sanayide, ticarette, tarımda, her türlü faaliyetlerimizde önceliğimiz çevre bilinci ve koruma kullanma dengesi olması yönünde çalışma içindeyiz.
Kaymakam Adem Çelik, gelecek nesillere iyi bir yaşam çevresi bırakmak adına programın kendileri için önemli olduğunu kaydetti.
Çevre haftası tabii ki çok kıymetli. Gelecek nesillere bırakacağımız sürdürülebilir bir yaşam bırakmak hem bir hak hem de hepimizin ortak sorumluluğu. Bu noktada çocuklarımızın böylesi bir bilinçle daha şimdiden küçük yaşlardan yetişiyor olmaları, bu bilince sahip oluyor olmaları gerçekten çok kıymetli. Neden kıymetli? Çünkü dünya hepimizin ortak evi. Dolayısıyla Yüce Yaradan'ın bizlere nasip ettiği bu güzellikleri hep beraber gelecek nesillere taşımak durumundayız.
Eğirdir Gölü'nü Isparta'nın ve Türkiye'nin bir değeri olarak nitelendiren Vali Aydın Baruş, insan için temiz çevrenin önemine değindi.
Eğirdir Gölü, Eğirdir ilçesi Isparta'nın ve Türkiye'nin incisi. Gerçekten çok önemli bir değer bizim için. İnsanın yaşama sevincini ciğerlerinin her tarafına çekerek hissedebildiği böyle güzel bir ilçeye sahip olmakla çok şanslısınız. Burada yaşamakla çok şanslısınız. Çünkü insan temiz toprak olmadan, temiz su olmadan, temiz hava olmadan yaşamını idame ettirmesi mümkün değil. Bu bilinçle hareket edersek, suyumuzu kirletmeden, toprağımızı kirletmeden, havamızı kirletmeden yaşamımıza devam edersek, yaşam bizim için bir sevinç haline gelir, zevk haline gelir.
Vali Aydın Baruş, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın himayelerine devam eden Sıfır Atık projesine de değinerek hedefimiz yeni yetişen neslin çevre bilincini geliştirmek dedi.
Sayın Cumhurbaşkanımızın kıymetli eşleri Emine Erdoğan hanımefendi himayesinde ve Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı koordinesinde yürütülen Sıfır Atık Projesi Türkiye'ye çok büyük katkılar sağlamaya devam ediyor. Bu projenin en önemli getirilerinden birisi doğaya bıraktığımız her atığın hesabını verebilmemiz. Yani doğaya zarar verebilecek, yüzyıllar boyunca o zararı giderilemeyecek olan atıkların geri kazanımı ve insan yaşamında ihtiyaçlarında tekrar kullanılması çok önemli. Biraz önce sevgili çocuklarımız çok güzel bir defile yaptılar. Doğaya atık olarak bırakabileceğimiz maddelerden, eşyalardan Gerçekten çok renkli görüntüler sundular. Buradaki amaç yeni yetişen nesillerimizin çevre konusunda duyarlı olması ve yaşamını sürdürürken, ihtiyaçlarını giderirken çevreye saygı duymasını, öğrenmesini içeriyor. Bizim çocuklarımızın bu bilinçle yetişmesi bize büyük cesaret veriyor. Eğirdir için inşallah önümüzdeki süreçte çok daha sağlıklı günler gelecek, çok daha güzel günler gelecek. Yeter ki gölümüzü, doğamızı, ormanımızı koruyalım.
Ardından Eğirdir İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü Halk Eğitim Merkezi tarafından ilçe genelinde açılan kurslara katılan kursiyerlerin el emeği göz nuru eserlerinin yer aldığı yıl sonu sergisinin açılışı Vali Aydın Baruş ve protokol üyeleri tarafından gerçekleştirildi.
Ben bu sergiyi gerçekleştiren tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Emeği geçen tüm kursiyerlerimizin ellerine sağlık diyorum. Tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Vali Baruş el emeği eserleri gezerek kursiyerlerden ürünler hakkında bilgi aldı. Liman bölgesine kurulan standları tek tek gezen Vali Baruş, kursiyerlerle hatıra fotoğrafı çekildi.